Merhaba arkadaşlar, Recep Usta ile Herkes Yemek Yapabilir kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yapmayı düşündüğüm tarif zeytinyağlı yaprak sarma. Ev usulü olarak yapacağız zeytinyağlı yaprak sarmayı. Bildiğimiz dolmalık fıstıklı kuş üzümlü değil, tamamen ev usulü yapacağız. Ve tarifini, reçetesini videomun açıklamalar kısmında bulabilirsiniz. Çok malzeme gibi görüküyor fakat topladığımız zaman bir kase içerisinde dolma içimiz olacak. Diğer yapraklarımızı alıp alıp saracağız. En son üzerine zeytinyağı, tuz ve su koyup pişireceğiz tenceremizde, ocağımızda. Arkadaşlar, zeytinyağlı yaprak sarmada kullanacağımız malzemeleri kısaca tanıtmak istiyorum. üç su bardağı pirinç, üç adet kuru soğan, büyük olursa iki tane, daha küçük olursa dört tane, büyüklüğünü siz ayarlayın. dört diş sarımsak rendeleyeceğiz. bir çay kaşığı karabiber, iki çay kaşığı tuz. Burada üç yemek kaşığı nar ekşisi var, unutmayın. bir adet limon var. Çok az, yarım çay kaşığı kadar kimyon, bir çay kaşığı kekik, bir çay kaşığı pul biber, bir çay kaşığı kuru nane, bir yemek kaşığı biber salçası ve bir yemek kaşığı domates salçası kullanacağız. Ayrıca de çok ince kıyılmış maydanoz, zeytinyağı ile beraber dolma içimizi yapacağız ve yapraklarımızı saracağız. Şimdi zeytinyağlı yaprak sarma ev usulü nasıl yapılır hep beraber başlıyoruz. Arkadaşlar, birinci olarak yapmamız gereken yapraklarımızı, bu Tokat olabilir, bu Manisa Alaşehir'den olabilir. İstediğiniz, sevdiğiniz, beğendiğiniz yaprak çeşidini kaynar su ile tuzunun çıkması için yarım saat, bir saat ıslayacağız. Birinci önceliğimiz bu. Bu arada da biz ev usulü yaprak sarmamızın içini yapacağız. Sıra geldi zeytinyağlı yaprak sarmamızın içlerini yapmaya. Soymuş olduğumuz kuru soğanları elimizden geldiğince en ince olacak şekilde doğramamız lazım. Bunun için de mutlaka böyle az ikiye bölmemiz lazım. Ardından da dediğim gibi ince sayılacak şekilde doğrayacağız. Pirincimizin boyutuna getireceğiz. Hatta baktık istediğimiz incelikte değil. O zaman da şöyle hafif bıçakla ileri geri gidelim. Şimdi bu üç soğanımızı da bu şekilde doğrayacağız. Evet arkadaşlar, üçüncü soğanımızı da doğruyorum. Olabildiğince dediğim gibi ince doğrayacağız. Küçük hale getirmemiz lazım ki için içerisinde kocaman kocaman parçalar olmasın. İstediğimiz bir görüntü olmaz. Ardından da bütün soğanı şöyle üstten gidelim. Küçülsün iyice. Doğradığımız soğanları iç yapacağımız kabımıza alalım. Maydanozlarımızı kıyıyoruz ince ince. Soğanımızın üzerine ilave ediyoruz. Sırada dört diş sarımsağımız var. Onları da küçük sarımsak rendeleyeceğimizle rendeleyeceğiz.
Bu da tamam. Hemen ardından arkadaşlar iki çay kaşığı tuzumuzu ekleyelim. üç su bardağı pirincimiz vardı. Onu ekleyelim. Onları da yıkadık ve süzdük güzelce. bir çay kaşığı nane, kimyon, bir çay kaşığı karabiber, kekik bir çay kaşığı, bir yemek kaşığı biber salça, bir yemek kaşığı domates salça, iki yemek kaşığı zeytinyağı, damlasını ziyan etmemeye çalışalım. üç yemek kaşığı nar ekşisi, olmazsa olmaz. Şimdi bunu böyle bırakalım. Limon suyumuzu sıkıp onu biraz daha çalkalayalım. Bir adet sıkılmış limon suyu. Bunu da nar ekşimize bardağımıza koyalım. Sizin böyle bir şey yapmanıza gerek yok. Nar ekşisini ben almak için böyle yapıyorum. Bunu da ekledik. Şimdi ne yapmamız kaldı? Bütün malzemelerimiz tamam. Şimdi içimiz için malzemelerimizi karıştıracağız çiğden. Bu şekilde tüm malzemeyi karıştırıp dolmamızı sarmaya başlayacağız. Normalde biz otellerde bunu bir kilo pirince beş kilogram kuru soğanı piyaz doğrayıp iyice kavuruyoruz ve öyle yapıyoruz dolmalık fıstıklı, kuş, kuş üzümlü, tarçınlı. Bu ev usulü yaptığımız zaman böyle yapacağız. Daha yöresel, daha güzel oluyor böyle. Bu şekilde iyice yoğuralım. İçimiz hazır olacak şimdi. Sıra geldi yaprak dolmalarımızı ekşili olarak hazırladık içimizi sarmaya. Bence tek tek uğraşmamak için hepsini ben önce yaprakların bir şöyle açayım. Problemler varsa ayırayım, onları taban yapayım. Yarım saat, bir saat hatta olursa daha da iyi olur. Yapraklarımızın tuzu çıktı. Yapraklarımızı böyle açacağız. Saracağız yaprak sarmalarımızı. Ama bunun için dediğim gibi bunları tek tek uğraşırken çok olacağı için şöyle ben açayım önce. Sarmaya başlayayım. Damarlar şöyle üste gelecek şekilde ayarlıyorum. Alırken de bu yöntemle daha çabuk saracağımı düşünüyorum. Bu şekilde bütün yapraklarımızı açalım arkadaşlar. Yaprağımızı serdik. İçimizi koyduk. Güzelce yayıyoruz. Her yere eşit olacak şekilde sağı solu aynı. Üzerini kapatıyoruz yaprağımızın. Kendimize doğru çekiyoruz. Hafif. Ardından sağı kapatıyoruz. Sonra solu kapatıyoruz. Giderken yine karşımıza çıkan parçalar varsa onları da önümüze alıyoruz ve kapatarak yaprağımızı bu şekilde meydana getiriyoruz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Bir daha göstereyim. Yaprağımızı serdik. İçimizi koyduk. Aşağı yukarı iç miktarlarını aynı yapmaya çalışalım. Gördüğünüz gibi uzattım. Üstünden kapatıyorum. Kendime doğru çekip içi sıkıştırıyorum. Sağını kapattım. Solunu kapattım. İleriye doğru gittim. Yine önüme bir şey gelirse onları da önüme alarak dürümü yapıyorum. Bu şekilde kalem gibi yapmaya çalışıyorum. Aşağı yukarı aynı boylar oluyor. Eğer yaprakların boyu aynıysa tabii ki. Bu şekilde sarmaya devam edeceğim.
Evet arkadaşlar, dolma içimizin bitmesine az kaldı. Biraz daha çekim yapayım. İçimiz orantılı bir şekilde yaprağımızın boyutuna göre, doğru durumuna göre koyuyoruz. Üstüne kapattıktan sonra kendimize doğru biraz çekelim. Sağından ve solundan kapattıktan sonra da dürümümüzü gördüğünüz gibi yapıyoruz. Evet arkadaşlar, çalışıp didindik. Yapraklarımızı sardık. Herkes elinden geldiği ölçüde dizdi. Önemli olan burada elinden gelenin en iyisini yapmak. Artan kırıntı yapraklarımız varsa ayırdığımız kopuk, yırtık, onları altına dizebiliriz. Herhangi bir limon, havuç, ıvır zıvır doldurmayacağız. Pratik olsun. Ben saydım, yaklaşık üç su bardağı pirinçten, çiğ pirinçten kırk altı elli tane yaprak çıkmış. Tabii bu sizin kullanacağınız içim miktarına, e, dolmanın büyüklüğüne göre değişebilir. Direkt de koyabilirsiniz. Varsa böyle bir artanlar, bunları da koyabilirsiniz. Sorun yok. Şimdi nasıl dizeceğiz? Çok fazla olmadığı için ben düşünüyorum. Şöyle önce ortadan düz gideyim. Şöyle onbaşı gibi sağdan soldan dizelim. Biraz uzun olduğu için zorlamayalım. Açılanlar varsa şöyle düzeltelim. Sonuçta onlar rahat rahat pişecek. Gördüğünüz gibi şu anda tepsimize yerleştirdim. Üzerine aşacak kadar şimdi malzemeleri koyacağım. Gösteriyorum onu. Evet arkadaşlar, yaprak sarmalarımızı dizdikten sonra yapacağımız şey, ev yemeklerinde üç aşağı beş yukarı yapraklarımız tuzlu olduğu için tuz koyacaksak bir, bilemediniz en fazla iki çay kaşığı koyacağız. Çünkü sıcak suyla ısladık. İçinde de tuzumuz var. Çok da aşırı sulu olmayacak. Limon suyu, nar ekşisi içinde vardı. Fresh sıktım, çok güzeldi. Gördünüz onu da. Onun için ona da bir şey demiyorum. Bunun yarısı kadar dört beş yemek kaşığı bir yağ oluyor. Yağımızı da koyalım. Zeytinyağlı olduğu için bol olsun yağı. Sıkıntı olmaz. Lezzet verir. Ve temiz su koyacağız. Temiz suyu ne kadar koyacağız? Bakalım. Bir su bardağı, iki su bardağı. Üzerine aşması gerekiyor. Baktım az bir şey daha koyacağım. Yeter. Sulu olmayacak zaten. Sadece bir kırk beş dakika pişmeye dayanacak. Yağlı kağıdımız var. Ben önceden dörde katladım. Dörde katlıyoruz. Katladıktan sonra şöyle bir köşeden üçgen yapıyoruz. Bir üçgen daha yapıyoruz. Elimde yapıyorum. Siz bunu tezgahta yaparsınız. Elimiz yatkın bizim. Ve orta merkezden alıyorum. Oval bir şekilde kesiyorum.
Yağlı kağıdımı üzerine tam oturtturuyorum. Su da değdi mi yapışıyor tamamen. Ve bir tane herhangi bir tabağa kapatıyorum. Şimdi ocakta açıp kırk beş dakika veya bir saat pişecek. Şimdi ocağıma koydum ve kırk beş dakika sonra görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, tam bir saat oldu. Kesinlikle pişti dolmalarımız. Fakat yine de yapmamız lazım. Öncelikle kapağımızı alalım ve yağlı kağıdımızı alalım. Ardından da gördüğünüz gibi burada olay sadece pirincimizin pişmesi lazım. Bakıyoruz. Pirincimiz piştiyse pişmiş. Dolmamız tamamdır. Şimdi altını kapatacağız. Soğuyacak. Ondan sonra servis tabağına alacağız. Dolmamız hazır. Sıra geldi arkadaşlar, yapmış olduğumuz dolmaları tüketmeden önce veya tükettikten sonra buzdolabında saklamamız gerekiyor. Onun için uygun bir dolap kabına koymamız lazım. Gördüğünüz gibi dolmalarımız hazır. Tek yapmamız gereken onları daha da sertleşti. Sıcakken tabii ki belli bir yumuşaklık içerisinde oluyor. Gördüğünüz gibi kalıp şeklinde oldu. Harika bir şekilde pişti, soğudu, dinlendi. Daha da lezzetine lezzet kattı. Bu şekilde zeytinyağlarımızı kabımıza alacağız. Belki suyu koyduğumda suyu çok koydu diye düşünen olabilir. Pişme esnasında suyunu çekecek yapraklar ve gördüğünüz gibi bir gram su kalmadı. Yağımız da aldı. Tam zeytinyağlı olması gerektiği gibi oldu. Burada sadece tek ev usulü olduğu için soğanlı kavurarak değil çiğden yaptım. Ekşili oldu. Bunu böyle düşünelim, böyle kabul edelim. Ev usulü olarak düşünelim. Yoksa dediğim gibi kuş üzümlü, dolmalık fıstıklı çeşitleri yapılabiliyor. Ve büyüklükleri, sarma şekli de sizin maharetinize kalmış. İstediğiniz ebatta, istediğiniz boyda sarabilirsiniz. üç su bardağından da yaklaşık kırk altı kırk yedi adet, elli adet, eğer bu kadar büyük değil de daha ufak, ince saracaksa olursanız da en az muhtemelen seksen yüz adet çıkar. Sevgili arkadaşlar, zeytinyağlı yaprak dolmamızı bu şekilde yaptık. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, beğenmeyi ve çok da beğenirseniz sevdiklerimize iletmeyi unutmayalım. Bir sonraki bomba videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Size iyi ve güzel bir gün diliyorum. Hoşça kalın.